Ereğlili sütçüler iflas bayrağını çekti. Başkanlığını Ercüment S.'nin yaptığı Konya Ereğli Süt Üreticileri Birliği iflas bayrağını çekti. Eylül ayında konkordato talebinde bulunan ve Türkiye'nin süt üretimi konusunda önde gelen firmalarından biri olan Ereğli Süt Üreticileri Birliği'nin iflası sonucu üreticiler ve çok sayıda alacaklı da mağdur oldu. Üreticilerin şikayeti üzerine yöneticiler hakkında soruşturma başlatıldı. Ereğli 1. Asliye Mahkemesi'nce verilen iflas kararında davacının kesin mühlet ve konkordato talebinin reddine, Konya Ereğli Süt Üreticileri Birliği İktisadi İşletmesi'nin iflasına ve 25.02.2020 saat 14:37 itibariyle iflasın açıklanmasına karar verildi. 2006 yılında kurulan Ereğli Süt Üreticileri Birliği bölgedeki süt üreticileri için büyük olanaklar sağlıyordu. Binlerce üretici ortağı olan birlik ekonomik sıkıntılara dayanamayınca önce konkordato talebinde bulundu, daha sonra da iflasını açıkladı. Alacağı olan çok sayıda üretici bu tablo karşısında kara kara düşünüyor.